Mersin son haftalarda iyi bir çıkış yakalamıştı. Buna bir son vermek istiyorduk. Ee, ama yapamadık. Ee, çok fazla üçlük yedik. Daha iyi bir defans yapmamız gerekiyordu. Kaybettiğimiz için üzgünüz. Mersin'i tebrik ederim.
Yani kazanmak için geldik, iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Maalesef konuştuğumuz şeyleri uygulayamadık. Yani Mersin takımını incelediğiniz zaman işte dört beş oyuncuyla oynuyorlar zaten. Rotasyonları çok dar. Oyunları genelde üç sayı ve hücum reboundu üzerine kurulu. Yani tamamen üç sayılarını almak için <laughs> çalıştık, konuştuk. Maalesef hiçbir şekilde beceremedik. Yani hiçbir şekilde üç sayı savunmasını beceremedik bugün. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadar üçlük yerseniz, bu kadar yüzdeli yerseniz kazanmak çok zor oluyor deplasmanda. Mersin takımını kutlamaktan başka şu aşamada yapacak bir şey yok. Devam ediyor lig. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Daha iyi çalışıp daha iyi müdafaa yapıp bundan sonra kazanmaya bakacağız.
Hocam ikinci periyotta dengeler gibi oldunuz oyunu.
Efendim?
Mersin ikinci periyotta dengelediniz ve dış atışla dengelediniz. Mersin'in en büyük sıkıntısı içeri giremiyordu. İçeri çok fazla Mersin'e.
Evet.
Reboundlar dediniz ama reboundlarda yine sizin üstünlüğünüz var. on beş.
Var mı bir istatistik göremedim bilmiyorum.
Evet. kırk bire yirmi altı rebound üstünlüğünüz var.
Doğru. Hayır.
Bunun on altısı pardon on beşi hücum reboundu yani.
Bizim mi?
Evet.
Yani ben şöyle analiz ederken Mersin takımını hücum reboundu, üçlük atıp hücum reboundu yapan bir takım.
Evet.
Hani bunu kesmeye demek ki o parametrede başarılı olmuşuz. Reboundlarını kesmişiz.
Evet. Mersin dört hücum rebound alabildi zaten.
E, iyi, ol, iyi başarılı olmuşuz ama maalesef üç sayılarını durduramadık.
Evet.
Yani e, maçın başında Zelus'u özellikle yani çok ısındı maça. Daha iyi tutmamız lazımdı. Yani çok kaliteli bir oyuncu zaten. Yapacak bir şey yok şu aşamada. Yani maalesef durduramadık üçlükleri. Yani onu denedik, bunu denedik. Hücumda da bazı arkadaşlar istenen verimi veremedi ama olabilir bu. Oyun neticede. Her gün iyi oynayacaksın diye bir kural yok.
Bu yenilgi ikincilik şansını zora sokabilir mi?
Her şey olabilir. Yani bu oyunda amaç var. Her şey olabilir yani. Lig zor bir lig. Bakacağız yani. Amacımız yukarıda bitirmek ama göreceğiz yani. Her şey olabilir ligde. Sağ ol.
Bizim için çok önemli bir maçtı. E, hedef maçlarımızdan biriydi. on iki maçlık bir galibiyet serimiz vardı. Bunu on üçe çıkartmak için sahaya çıktık ve bunu yap, e, başardık. <coughs> Başından sonuna kadar çok iyi mücadele ettik. Rakip takım çok ya, iyiydi zaten. Mutluyuz. Önümüzdeki hafta galibiyet serisini on dörde çıkaracağız. Teşekkürler.
on üçün uğursuzluğu yok.
Şimdi bugün e, iyi bir rakibe karşı galip geldik. Tabii ki bundan önce de çok e, önemli maçlar kazandık. İyi takımlara karşı ama ligin formda ekiplerinden birine karşı maç kazanmak kazan bundan önceki kazandıklarımızı daha değerli hale getirdi. E, oyuncularımızın da bugünkü e, maçtaki performansları e, Normal şartlardaki daha önceki maçlarda gösterdiğimiz performansın üstüne çıkmamız gerektiğini biliyorduk. Hafta içindeki hazırlıklarımızı buna göre yapmıştık. Dolayısıyla onlar adına da çok mutluluk duydum. Yine tabii ki çok fazla oyuncuyla oynayamadık ama biz bir takımız. Sonuçta bu takım idmanları on kişiyle beraber yapıyor. Dışarıdan başka bir oyuncumuz yok. Ben e, gıyabında bugün oynamayan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Onlar da bizim bu maçın kazanılmasına gerçekten özellikle antrenmanlar sırasında çok büyük katkı verdiler. Maça gelecek olursak biz Galatasaray'ı e, zon müdafayla durdurmak ama e, ana müdafaa olarak da e, man to man'i seçmiştik. Onda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Zaman zaman sorunlar yaşadık ama maçın başından sonuna kadar e, savunmadan hiç ödün vermediğimizi düşünüyorum. Hücumda e, onlar da tabii ki bizim oyun düzenimizden çıkartmak için zaman zaman değişik savunmalar denediler ama e, bence biz buralarda gerçekten çok akıllıca oynadık ve e, skorun açılmasına e, asla izin vermedik. Maçın içinde tutunmak ve maçın sonunda e, e, özellikle <clears throat> farklı girmek istemiyorduk. Dolayısıyla biz bugün maçın sonuna berabere girdik ve maçın sonlarında iyi oynayan bir takım olduğumuz için kazandık. Ben Galatasaray'ı da tebrik ediyorum. Onlar da gerçekten çok maçı kazanmak için her şeyi yaptılar. Çünkü onlar da çok önemli bir Final Eight e, dönemine girecekler. Ben e, Galatasaray'da Final Eight'te ülkemizi temsil edecekleri için Fenerbahçe'yle birlikte onlara başarılar diliyorum. İnşallah onlar da güzel sonuçlar alırlar. E, bizim açımızdan artık biz bir dahaki haftayı düşüneceğiz. Daha önce de söylemiştim. Sonuç odaklı bir takım olmak istiyoruz. Bugün sadece bir maç kazandık. Ee, İnşallah ligin sonunda bu kazandığımız maçlar bizi bir yerlere koyar. Hem kulübümüzü hem şehrimizi e, ödüllendirebileceğimiz, e, önüne bir şeyler koyabileceğimiz bir sezon geçirmiş oluruz. E, İnşallah e, gelecek haftalarda da oyunumuz e, hep daha iyi olarak gider diye düşünüyorum.
Bu galibiyetle ikincilik şansımızın daha açıldı mı hocam?
E, tabii ki var bir şansımız ama tabii bizim şöyle bir dezavantajımız vardı. Hem Kayseri kaybettiğimiz takımlara karşı çok e, farklı kaybetmiştik.
Farklı
Dolayısıyla bizim ikincilik belki de birinci bitirme şansımız da var aslında bu maçı bitirdikten sonra ama bütün bunların olabilmesi, gerçekleşebilmesi için e, ligin sonunu beklemek lazım. Ama dediğim gibi biz e, e, kesinlikle bunların hesabını hiç yapmıyoruz. Ya, yaptığımız tek bir hesap var. E, sezonun sonunda sonuç alan bir takım olmak istiyoruz. İnşallah bunu da gerçekleştiririz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.